Ne kadar eğlenceli. Aslında hiç de eğlenceli değil. Gerçi tabii ki çok eğlenceli. Aha, bir şey buldum. Şimdi bu topu böyle boşaltacağım. Aa, ne oldu? Buradan kaçalım. Çabuk ol. Hadi koş. Aha, ne kadar da iyi saklandık bu evde. Aynen öyle. Şimdi bir şeyler ayarlayacağım. Aa, hayır, yine bir şeyler oluyor. Hadi ne yapacağız? Hadi koşalım. Of ya, bunun olması çok üzücü. Aa, benim bir fikrim var. Hadi beni takip et. Of, yine mi? Bu ne? Ne planlıyor? Bunu neden yaptığını anlamıyorum. İşte bu yüzden baksana. Şimdi böyle kareler çizeceğiz. Ve bu bizim pencerelerimiz olacak. 1, 2, 3, 4. İşte hazır. Aynen öyle. Gerçekten harika. Pencereyi buraya çiviliyoruz. Ayrıca bir kapı da yapacağız. Çok güzel bir kapı olacak. Doğrudan burada çizeceğim. Ve işte hoş geldiniz. Biraz çatıya biraz kiremit ekleyeceğim ve hepsi bu, ev hazır. Hadi hoş geldin. <laughs> Ne? Vay canına, kendine nasıl bir ev yaptın? O çok havalı. Hayır tabii ki. Aynen öyle. Evet, çok güzel bir ev. Bravo, bravo, bravo. Benim evime bakın. Lego'dan yapılmış bir evim var. Çünkü ben çok zenginim. Ne? Sorun değil. Ben de şimdi bir şeyler yapacağım. İşte burada benim de şişirebilir bir evim var. Anladın mı ne? Oturuyorum, dinleniyorum ve bunun tadını çıkarıyorum. Ben de şimdi benim de altın balonlarım var. Şimdi onları ama şişiremiyorum. Şişirir misin? Aa, tabii ki ver. Şimdi şişireceğim. Aferin, aferin akıllı kız. Şimdi ise bu balonu evime asalım. Böylesi iyi mi? Ha, ne? Ha, evet aynen. Hadi çok güzel devam et. İşte bunu da buraya güzel olacak. Lezzetli bir kokteyl. Ne yapıyorlar orada?
Vay canına, merhaba, nasılsın?
Vay be. Burada neler oluyor? Beni fark ettin mi? Tamam, ben burada değilim gibi davranalım.
Çok komik bir komşum var ya, neyse. Bu balon kendime de gelebilir. Onunla oynayacağım. Vay canına, ne kadar da zıplıyor. Aa, hayır.
Bu da ne böyle? Güvenlik, haydi. Suçlular nerede? Ne oldu? Sizi koruyacağız bayan. Uzanın hanımefendi, dikkat.
Aslında bu sadece bir balondu.
Oo, anladım. Hadi gidelim beyler. Patlamış balon mu? Benim zekice bir fikrim var. Elimde bir iğne var ve şimdi onlarla eğleneceğim. Kimse beni görmeden arkadan yaklaşacağım ve bunu patlatacağım. Hepsini. Yatın bayan. Burası tehlikeli.
Yine mi onlar? Oh, aptal gardiyanlar.
Sizi koruyacağız. Aa, biz kendimiz de korkuyoruz.
Sakin olun. Baksanıza orada zorba, onu yakalayın.
Ha, ne kadar eğlenceli. Aa, özür dilerim, siz kimsiniz? Bana mı geldiniz siz? Of, sanırım kötü olacak. Ay, çok acıttı sırtım. Ay. Eve daha hızlı girmeliyim. Biraz yumuşak koltuğumda oturacağım. Oh, böylesi çok daha iyi. Benim bir fikrim var. Monitörü koyacağım işte burada. Ve istediğim oyunları oynayacağım. Ha, evet, bayılırım bu joystick'e. Evet, tam gereken. Sağa sola, sola.
Of ya, ne kadar beklemem gerekiyor. Ah, merhaba. Sonunda, hadi evime gel. Pekala. Yastıklar ve sıcak bir battaniyeler atıyorum ve oyuncaklar da. Of, işte burada, geç.
Ah evet, kraliçenin yatağı hazır.
Evet, burası gerçekten çok havalı. Hadi birlikte yatalım.
Of ya, ne yapacağım? Aa, biliyor musun? Ben çok acıktım. Yemek istiyorum.
Aa, anladım seni, sorun değil. Şimdi ızgara yapacağız.
Ah, sonunda tek başıma yatacağım.
Pekala, ne yesek? Aa, bende burada bir tane daha kutu var. Şimdi bir şeyler yapacağım.
Pekala, böyle çizeceğim. Bir çit olacak. Harika, güzel bir çit var. Şimdi masam, sandalyem ve gerçek ızgaram var. Her şey hazır. Ama et yok. Ne yapacağım, ne kızartsam? Sanırım bir şey yok. Al bakalım şunu kızart. Aa, ne kadar harika bir et parçası, tam gereken. Şimdi onu kızartacağız. <laughs> Şimdi ateş yakalım. Bu çok kolay. Oh, hayır.
Bu koku da ne böyle? Hiç hoş değil. Ne oluyor orada? Vay canına. Ateş mi? Yangın. Pekala, şimdi kurtaracağım. Şimdi gizli odam. Silahlarımı dolduruyorum. Sonra ikincisini ve sahaya çıkıyorum. Bu yangını söndürmek için her şeye sahibim.
Oh yeah.
Ben çok havalıyım. Bam bam bam. İşte bu kadar. Yangın bitti.
Aa, baksana. Ateş falan yanmıyor artık.
Kızlar aynen öyle.
Gerçekten kahramanımsın. Beni kurtardın.
Ay ne söylüyorsunuz ya? Rica ederim. Ama şimdi eğlence olacak.
Aa, koş.
Şimdi gerçekten çok eğlenceli. Kızlar nereye gittiniz?
Pekala, benim bir fikrim var. Karton kutudan süper zırh yapacağım. Ve kask da var.
Ne oluyor orada? Neler oluyor?
Ben zırhlı bir karton şövalyeyim. Beni vuramazsın.
Oh hayır, bana dokunma. Oh evim olamaz.
Hadi buraya gel. Kızları böyle incitemezsin.
Oh, lütfen vurma, rica ederim, yalvarırım.
Pekala, sanırım her şey hazır. Neredeler onlar? Nereye gittiler? Hadi eve gelin. Aa, büyük anne çağırıyor. Aa, büyük anne bir şeyler hazırlamış. Oturun bakalım. Her şey hazır. Afiyet olsun. Ay, ne kadar iyi. Çok lezzetli bir pasta.
Büyük anne harika olmuş.
Bugün kahramanlarımızla harika bir video izlediniz. Kimi daha çok sevdiniz? Fakir, zengin yoksa süper zengin mi? Yorumlarda yaz. Yakında görüşürüz ve güle güle.